Arkadaşlar herkese selam. Dün elime ulaşan 2021 kasa Shimano Twinpower 4000 XG makinenin şöyle kısaca bir ürün tanıtımı videosu çekmek istedim arkadaşlar. Makine dediğim gibi dün elime ulaştı. Biliyorsunuz 4000 ve üzeri kasalar Nisan ayında üretildi ve Japonya'da satışa çıktı arkadaşlar. Türkiye'ye Shimano Türkiye ne zaman getirecek onu inanın bilmiyorum. Baştan soranlara şimdiden cevap vermiş olayım. Biz sabırsız kesim. Hemen çıkar çıkmaz ürün hemen bir an önce elimize geçsin diye hemen tedarik ettik arkadaşlar. Ben kofan avlarında kullanmak için aynı zamanda böyle sert havalarda büyük maketlerde levrek avları da yapabilmek namına 4000 XG modelini seçtim. Model arkadaşlar 350 gram ağırlığında SV konsept bir makine. 6.2 devirli. Kolu bir tam tur çevirdiğinizde makine 101 santim sarıyor. Pratik sürtünme 7 kilogram, maksimum drag kuvveti de 11 kilogram olarak üretici bilgilerini yazmış. Makine dediğim gibi arkadaşlar 350 gram ağırlığında. CI4 kol topuzu. Şurada güzel bir ayrıntı yapmışlar. Makinenin koluna dişli oranını yazmışlar. 6.2 devir olduğunu gösteriyor. Onun haricinde arkadaşlar klasikleşen Shimano'nun klasikleşen Hegan Gear kullanıyor. Dişler Hegan. X-Ship özelliği var. Hegan Body, metal bir body kullanıyor. Shimano Stella'da olan bir özellik eklemişler makineye. Infinity Drive özelliği. Onun haricinde Silent Drive. 10.000 ve üzeri boylarda, yani 10.000'de ve 14.000'de Heatsink özelliği var. Bu ısıyı emen kalama sistemi. X-Shield yani plastik contalarla makinenin su girebilecek yerlerinin kapatılması özelliği. X-Protect su geçirmezlik özelliği. Rotor kılavuz rulmanı altları, yani suyun nüfuz edebileceği yerlerde X-Protect özelliğini kullanmış.
Bu makinede yok. 5000 ve üzeri kafalarda var. Taut drag denilen metal ve karbon drag pullarıyla alttan ve üstten sıkılma yöntemiyle mücadele esnasında kafanın böyle ileri geri gitmesini engelleyen bir drag sistemi özelliği var. Klasik ARC spool, iyi mesafeler atış yapabilmek için kullandığımız. Rigid Support Drag yine drag özelliği olarak bulunmakta. Yine bütün makinelerinde kullandığı SARB rulmanlar ve tek parça tel, One Piece Bail dediği tek parça tel özelliğiyle de donatılmış bir makine arkadaşlar. Shimano son yaptığı makinelerde biliyorsunuz arkadaşlar, amiral gemisi olan Shimano'nun özelliklerinin birçoğunu orta ve alt segmentteki makinelere de uyguluyor arkadaşlar. Bence iyi yapıyorlar. Stella'ya gücü yetmeyen insanlar için veyahut da o kadar paraları niye vereyim kıyamam diyen insanlar için böyle alt ve orta gruba da bu özellikleri yayıyor olmaları gerçekten güzel. Bu 4000 XG'nin arkadaşlar Stella'daki ağırlığı 355 gram. Bu makinedeki ağırlık ise 350 gram. Arada 5 gramlık bir fark var. Shimano bunu şöyle anlatmış. Stella'da komple alüminyum alaşım gövde kullanmışlar. Yine Hegan konseptine dahil bir alaşım. Yapılması da o şekilde. Bu makinede ise yani Twin Power body'lerinde ise alüminyumun yanında magnezyumu da karıştırmışlar gövde alaşımının içine. Magnezyum girince 4000'likte bir 5 gramlık bir hafifleme var. Ama böyle 8000'lere, 10.000'lere, 14.000'lere çıktığınızda gramaj hafiflemesi 20 grama kadar çıkıyor arkadaşlar. Onun haricinde rotor tekrardan dizayn edilmiş. Eski kasa 4000'liği kullanan arkadaşlar bilir, bu telin kulak tarafı iç tarafta dururdu. Şimdi bunu bu şekle getirmişler. Dediğim gibi rotor komple alüminyum arkadaşlar. Alüminyum alaşım ve gayet sağlam bir rotor. Değerlerinin verilen değerleri yerine getiren testlerden çıkmış bir rotor. Kol dediğim gibi arkadaşlar Topuz CI4.
Makine elinize aldığınız zaman arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Renk inanılmaz güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. O mavinin derinliği gerçekten güzel olmuş. Hani keyifle kullanılabilecek bir makine arkadaşlar. Silent Drive özelliğini saydık. Tabi SV konsept ağır yük makinesi olduğu için bunda mikromodül dişler yok. Dönüş bu şekilde. SV makineler arkadaşlar biliyorsunuz biraz daha sesli dönerler. Kullanılan yağlardan mütevellit ve dişli aralıkları da gayet büyüktür. O yüzden biraz daha sesli dönerler. Ama tabii av esnasında böyle küçük şeyleri duymayız. Makinede arkadaşlar benim gözüme çarpan en güzel özelliklerden birisi. Bu videonun başında da söylemiştim. Infinity Drive özelliği Stella'da olan bir özellikti bu. Bunu da Twin Power SV'nin tasarımına eklemişler arkadaşlar. Infinity Drive'ı şöyle anlatayım. İlk önce X-Chip özelliğini anlatayım. Bunu anlatmaya başlamadan önce. Arkadaşlar bu makinenin değil tabii, başka bir makinenin pinyon dişlisi. Görüyorsunuz. Pinyon dişlisi arkadaşlar bazı modellerde sadece üstten desteklenir. Bu tarafı da kasanın içine oturur ve böyle döner. Burada rulman yoktur. X-Chip özelliği ise kasanın içine rulman yatağı yapılır. Her iki taraftan da pinyon dişlisi rulmanla beraber desteklenmiş olur. Bu da ağır yükler altında pinyon ağır yüke bindiğinde daha rahat bir şekilde dönüşünü, daha kolay bir şekilde sizin sarım yapmanızı olanak sağlayan bir sistemdir. X-Chip arkadaşlar mesela Sedona'da yok. Sedona'da bu şekil. Ama Sahara'da X-Chip özelliği olduğunu biliyoruz. Sahara'da da bu şekil oluyor. Yani X-Chip aynı bu pinyon dişlisinin desteklenmesi gibi aynı şekilde de Aerowrap dişlisinin yani solucan dişlinin de önünde ve arkasında plastik burç olur, rulman olur, desteklenmesi X-Chip özelliğidir. Bu X-Chip özelliğinin yanına Silent Drive özelliğini ekliyorlar. Silent Drive özelliği de arkadaşlar şurası, şuradaki boşluk. Buraya kavisli rondelalar konuluyor. Rondela diyelim. Aslında şimdir ismi. Kavisli rondela konulup baskı altında Bunun böyle geri gittiğinde tekrardan ileri gitmesini sağlayarak zaman içerisinde oluşacak dişli aşınmalarını engellemeye çalışan bir sistem. Gayet de akılcı bir tasarım. Zaten Silent Drive işte sessiz, çok uzun süreler sessiz bir şekilde makineleriniz çalışsın diye düşünülmüş bir sistem. Silent Drive özelliği var. Infinity Drive'e gelince arkadaşlar bu Stella ile beraber Twin Power'ın da pinyon dişlisi tekrardan tasarlanıyor. Pinyon dişlisinin önü ve arkadaki kısmı özel gres yatakları oluşturuluyor. Ondan sonra main shaft bunun içinden, yani milimiz bunun içinden geçiyor. Pinyon dişlisini arkadaşlar ne kadar yük binerse binsin, Infinity Drive özelliği için söylüyorum. Ne kadar yük binerse binsin, mil ve pinyon dişlisi bu haldeyken birbirlerine temas etmeden makine dönmeye devam ediyor. Infinity Drive'ın anlatabildim mi bilmiyorum. Kısaca tanımlaması bu. Tabii X-Chip özelliği, Silent Drive özelliği ve Infinity Drive özelliğiyle beraber pürüzsüz mücadele esnasında, balıkla olan mücadele esnasında sizin daha az kuvvet harcayarak makineyi çevirmeye, balığı çekmeye devam etmenizi sağlayan bence çok iyi düşünülmüş, mükemmel bir tasarım arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Bu pinyon dişlisi ve mil öyle bir ayarlanmış ki ikisi birbirine temas etmiyor makine dönerken. Ve aynı zamanda mücadele esnasında da birbirlerine hiçbir şekilde temas etmiyorlar. Bu da Shimano patentli olduğunu biliyorum. Infinity Drive özelliğinin. Shimano'nun geliştirmiş olduğu gerçekten başarılı ve akıl dolu bir çözüm olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Ben de 4000'lik almıştım dedim. Burada Murat arkadaşımın 5000'lik olan model de var. 4000'likler arkadaşlar kafa içleri bu şekilde. Şöyle göstermeye çalışayım. Rigid Spot Drag dediğimiz bu şekilde. Tabii aynı şekilde drag knobumuzda, yani kalama kapağımızda yine bu şekilde.
Rigid Spot Drag'ın üstüne 5000 ve üzeri modellerde Taut Drag dediğimiz tamamen metal ve karbon drag keçelerinden oluşan sistem. Gördüğünüz gibi alttan ve üstten, siz bunu sıktığınızda alttan ve üstten bunu sıkıyor. Taut Drag bu ısınmayı da biraz bir nebze engellemiş oluyor. Aynı zamanda mücadele esnasında kafanın, 5000'in yatağı bu şekildir. Kafanın arkadaşlar böyle esnemesini engelleyen bir sistemdir. Alttan ve üstten de sıktığı için. Şeyde dediğim gibi arkadaşlar heatsink özelliği var biliyorsunuz, ısıyı emen kalama sistemi. O da 10.000 kafa ve üzeri olan modelde mevcut. 5000 ile 4000 arasında şöyle kılavuz rulmanına bakacak olursak arkadaşlar X-Protect DLC kaplama bir rulman var 4000'likte. DLC kaplama kullanılmış. Tek bilye sistemdir arkadaşlar. Bunda da X-Protect dedik. Yani o anlattığımız labirent sistemi burada uygulanmış hali. 5000'likte ise arkadaşlar görüyorsunuz daha geniş bir alan var. Bunda da arkadaşlar çift rulmanlı parçalı rulman seti kullanılıyor. Tabi her iki taraftan da bunda da X-Protect özelliği mevcut arkadaşlar. Su geçirmezliği engellemek için. Makineler arkadaşlar şöyle bir arkadaş da Facebook'ta paylaşmış. 350 gram olması ilk bakışta biraz ürkütüyor. Ama doğru bir kamış kombinasyonuyla arkadaşlar gerçekten bu segment için, SV konsept için çok da ağır olmadığını düşünüyorum. Dediğim gibi ben kofan avlarında kullanmak için bunu aldım. Gücü de sonuna kadar hissettiren bir makine arkadaşlar. Ağır jigler, popping tarzına da uygun bir makine arkadaşlar. İlerleyen dönemde arkadaşlar şöyle yani yapmayı planlıyorum. İlerleyen dönemde de bunu demonte edip parçalayıp böyle özellikleri de yani neresi Silent Drive, neresi ne nedir o tarzda da böyle parçalayıp makineyi toplayıp videolar çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler dilerim arkadaşlar. Başka bir videoda, başka bir ürünün tanıtımında tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hepimize sağlıklı günler dilerim. Hepimize rastgele.